Bir e, senaryo da var. Şu anda Türkiye'de e, birazdan onu da konuşacağız. Derinleşen bir ekonomik kriz var. Artık iktidar bile bunu saklayamıyor. Evet, e, kötü bir tablo var ama bunu düzeltecek olan da biziz şeklinde açıklamalar yapılıyor. Oysa gördüğümüz üzere e, daha çok krizi derinleştirmekte e, iyi uygulamalar yapan A K P M H P iktidarı krizden çıkış konusunda pek de bir e, programa, tabloya sahip değil. E şimdi bu böyle bir durumda nasıl bir e, seçimi kazanma sürecine girebilir ki A K P size göre seçimlere gidilsin?
Şimdi e, Sayın Erdoğan kurt bir siyasetçi. Bunu kabul etmek lazım. Ve e, ekonomik olaraktan büyük bir açmazın içinde olduğunu kendisi biliyor. Bu ekonomik krizin içinden kendisinin de çıkması mümkün değil. Çünkü ne kendi bilgisi ne de ekibinin bilgisi bu konuda yeterli değil. Yaptıkları bütün e, palyatif tedbirlerle de veyahut da yaptıkları hareketlerle de, icraatlarla da bu krizi her geçen gün derinleştirdiler ve devam etmekte bu. Hatırlayacaksınız, bundan bir buçuk sene evveldi ben bu krizin gelmekte olduğunu söylediğimde yüz yirmi sekiz milyarın yok edildiğini bas bas bağıraraktan Türkiye'ye duyurduktan sonraki bütün süreçte ekonomik olarak söylediklerimin hepsi gerçekleşti. Keşke ben yanılsaydım. Türkiye için ben yanılsaydım. Ama ma- ma- e, matematikte iki artı iki dört ediyor. Değişmiyor. Şimdi bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütçesi olmayan bir devlettir. Bu kadar çıplak söylüyorum. Bütçesi olmayan bir devletin bu böyle bir krizin içinden çıkması da mümkün değildir. Bu kriz giderek derinleşecektir. Ee, ve Sayın Erdoğan bunun farkında, bunun bilincinde.
E, bu bilinçle mi hareket ediyor size göre Erdoğan?
Dolayı seçim, erken seçim mümkün değil. Ee, zamanında seçime kadar da ekonomi daha da kötüleşmiş olacak. Yani iki ucu pis bir değnekle karşı karşıya şu anda.
Bu bilinçle mi size göre hareket ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan? Temmuz'da maaşlara zam yapacağız, e, işte Ocak'ta tekrar değerlendireceğiz. Kur korumalı mevduat hesabı çıkarıldı, ondan sonra başka bir senet meselesi çıktı ortaya. Bunların hepsi seçim çalışmaları olarak mı görüyorsunuz A K P iktidarının?
Ben çaresizlik, çaresizlik hamleleri olarak görüyorum Ezo Hanım. Çaresizlik hamleleri olarak görüyorum ve inanın bugün ne yaptığını bilen kimsenin Ankara'da kaldığını ta- tahmin etmiyorum idarede. Ve onun haricinde bürokraside de öyle bir baskı var ki işte mesela TÜİK'te görüyorsunuz istifaları.
E, bunun gibi birçok yerde e, mecburiyetten sinmiş çok insan var Türkiye'de. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne baktığınızda kıymetli değerleri, kıymetli bürokratları yetişmiş insan insanları olan bir devletten bahsediyorsunuz. Bir kabile devleti değil Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Yakında yüz yaşını tamamlayacak dünyanın sayılı ve önemli devletlerinden biri. seksen beş milyon nüfusuyla var eğitilmiş kadroları. Ama bunların hepsi belli bir ideoloji ve bir adamın benim dediğimi yapacaksın şeklindeki bir tavrıyla sindirilmiş, köşeye, köşeye sıkıştırılmış durumda. Zaten benim geçen haftaki beyanatımın Sayın Erdoğan'ı rahatsız etmesinin en önemli nedeni ve apar topar çıkıp ben adayım demesinin nedeni şu. Bu adam gidiyor, biz bütün bu kanunsuzluklara artık alet olmayalım havası bürokraside yayılmasın diye. Ben buradayım, benim dediğimi yapmaya devam edeceksiniz baskısının sürdürülmesi amacıyla yapılmış bir açıklamadır bu.
Bir yandan da bu zamlar, sürekli kira artışları, buna yüzde yirmi beş bir limit getirilerek bir çare aranıyor. Konut krizi gerçekten korkunç bir durumda. İnsanlar yakında çadırlarda yaşamaya başlayacaklar. Çünkü hiç kimse aldığı maaşlarla o kiraları karşılayamıyor. Bir yandan mazotlarda, benzinde, akaryakıta her gün zam geliyor. Belki şimdi <clears throat> yaz aylarına girdiğimiz için doğalgaz ve elektrik o kadar yüksek faturalar gelmiyor ama önümüzdeki dönemde bunlar katlanarak devam edecek. Enflasyon almış başını gitmiş, her ne kadar yüzde yetmiş üç diye açıklansa bile TÜİK'te e, ENAG'ın açıkladığı enflasyon yüzde iki yüze yaklaşacak durumda. Peki bütün bunlara iktidar diyor ki dünyada böyle bir kriz var, bu krizin Türkiye'ye yansımaları. Siz inanıyor musunuz bunun Türkiye'ye yansımaları olduğuna, yoksa gerçekten A K P iktidarının politikaları mıdır bu yurttaşı yoksullaştıran?
Ee, A K P iktidarının hesap kitap yapmadan e, yok ettiği bir milli rezerv var. Bu çerçevede hesap kitap yapmadan yapılan onlarca yatırım var. Belki yüzlerce yatırım diyebiliriz. Bunların hepsi her gün zarar etmekteler. Çok basit bir örnek vereyim. Yani kaç tane havaalanı var? Bomboş. Bomboş. Uçak inmiyor. Ezbere yapılmış şeyler. Hadi buraya da bir havaalanı. Bir iki milletvekili gelmiş, bir, bir tane müteahhit de ikna etmişler. Peki oraya da bir havaalanı yapın demişler. İş bu kadar basit ha. Acı ama gerçek tarafı bu. Ee, en son işte Rize'de yaptıkları havaalanı. Bakın bakalım kaç tane uçak iniyor. Verilen yolcu garantisi nedir falan filan. Bunun gibi e, Türkiye'nin her türlü e, kıymeti satıldı. Yok pahasına satıldı. Şu anda elde satacak bir şey de kalmadı.
Türkiye üretmekten sadece tüketmeye döndü. Bakın Türkiye'de şu anda yenen üç ekmekten iki tanesi ithal buğdayla yapılıyor. Ve bir taraftan da e, Sayın Erdoğan işte toplantı yapıyor. Yok Venezuela'da tarım arazileri kiralayacağız da orada tarım yapacağız diye. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz millete? Nasıl bu kadar gayri ciddi olabilirsiniz? Nasıl bu kadar gerçeklerden uzak olabilirsiniz? Türkiye toprağı olmayan bir şehir devleti değil ki. yedi yüz seksen bin kilometre kare toprağı var. Siz nasıl olur da tarımınızı, çiftçinizi taruduman ettikten sonra başka ülkelerde yok toprak kiralayacaklarmış da orada tarım yapacaklarmış da. Hangi dünyada yaşıyorsunuz ya? Hangi dünyada yaşıyorsunuz? Bu zihniyette olan kişilerin ekonomiyi toparlamaları mümkün mü? Değil. Nitekim de her geçen gün gözüküyor. Bugün baktığımızda Türkiye'nin e, borçlarını ödeyememe riskini, finansal maliyeti sekiz yüz elli puan. Yani bu bugüne kadarki en yüksek noktası. Bu takribi olarak Türkiye'nin borçlarını ödeyememe ihtimalini yüzde otuz beşlere çekmiş vaziyette. Bu giderek artacak. Hatırlarsınız ben daha önce de söyledim. Yüksek faiz, pahalı döviz, yüksek işsizlik gelecek dedim. Bunun üçü de geldi. Şimdi ya K K M ile geldi yüksek faiz. K K M ile geldi yüksek faiz. Kur korumalı mevduatla geldi yüksek faiz. Arkasından yüksek e, döviz kuru ve yüksek işsizlik. Şimdi hazır olsun Türkiye moratoryuma, yani konkordatoya, borçlarını ödeyemez hale gelecek bu iktidar. İnşallah on iki ay içinde bu olmaz. Ama benim e, hep kullandığım bir laf var. Bana ait bir laf değil. Sayın e, Yılmaz Özdil'in bir lafını kullanacağım tekrardan. Bu iktidar enkaz bırakmayacak. Bu iktidar moloz bırakıyor. İnanın bana, ekonomik olarak bir moloz kalacak arkasında. Haziran iki bin yirmi üçten sonra Türkiye'nin yeniden inşa edilmesi gerekecek. Ekonomik olarak söylüyorum. Ve bu, bu işi bilmeyen insanlar tarafından yapılamayacak kadar önemli bir şey.
E hala faiz indireceğiz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Cumhurbaşkanı'nın bu konuda önemli. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın söylediği faizi, o faiz Merkez Bankası'nın bankalara verdiği paranın faizi. Eğer Merkez Bankası bankalara o parayı vermezse faizinin kaç olduğu önemli değil. Siz kur korumalı mevduatın şeyine bakın, maliyetine bakınız. Kur korumalı mevduat döviz kurunun üzerinde bir faiz veriyorsunuz siz. Döviz kuru son günlerde haftada yüzde ikiye yakın bir artış gösteriyor. Bu elli iki hafta üzerinden hesap ederseniz yüzde yüzün üzerinde bir artış göstermekte. K K M'nin maliyetinin hazineye kaç milyar olacağı daha meçhul şu anda.
Onun için enflasyon endeksiyi yapamadılar. Enflasyon endeksiyle bir gün yapacağını bekliyorum ben. Bakın yaptığı gün iki ay, üç ay bir şey olmayabilir. Ondan sonrası inanın bana serbest düşüştür T L için. Yani katastrof veya katastroftur.
Halbuki Nebati diyordu ki Türk lirası düşeceği kadar düştü, artık korkmayın, <laughs> gideceği bir yer kalmadı.
Yani yorum yapmamı istiyor musunuz? <laughs>
Şimdi her seçim öncesi A K P iktidarının bir e, oyunu diyelim, açıklamaları daha var ki yok orada gaz bulduk, yok burada petrol bulduk, yok öbür tarafta değerli maden bulduk. Yine o mevsime, o sezona girmiş durumdayız.
Evet.
Her gün böyle haberler alıyoruz. E, bu haberler A K P iktidarını kurtarır mı size göre?
Ben burada çok basit bir şey söyleyeceğim. Bizim vatandaşımızın zeki ve akıllı olaraktan bakacağı bir şey vardır. Hatice'ye değil, neticeye bakacaktır. Gaz bulduk, gaz bulduk. Senelerdir gaz buluyorlar. O maalesef hava gazı çıkıyor. Onun için e, ben bizim vatandaşımızın bu sözlere itibar etmeyeceğini düşünüyorum. Artı ekonominin gerçeklerinin e, bu, bu boş laflara itibar etmediğini biliyoruz, görüyoruz zaten. Görüyoruz. Ay'a da gittik biliyorsunuz. Uzaya da çıktık falan. Onlar da yapıldı.
Çıkacağız, evet.
Yani, onun için bunlar işin e, herhalde e, artık biraz komedik tar- komedi tarafı kalıyor gibi geliyor bana.
E, bugünkü konuşmasında TÜSİAD'ı hedef aldı. Çünkü TÜSİAD Türkiye'nin ekonomi politikalarını eleştirdi. Haddini bil filan diye seslendi. Nedir TÜSİAD'la iktidar arasındaki ilişki size göre?
E, yani bu yirmi senedir bilinen bir olay. Yani canı sıkıldığı zaman TÜSİAD'a bağırır, çağırır. Ondan sonra gider görüşür. Sa- e, Sayın Erdoğan bu. Yani e, ba- e, bağırıp çağırıp insanlara fırça atmayı, insanları azarlamayı bir e, siyasi üslup meselesi olarak kullanıyor. Yani çıkıp işte çürükler, sürtükler diye vatandaşına da hakaret edebiliyor. Yani bu tip konularda son derece large olan bir insan.
Evet.